Yeter, 20 senedir bu adama verdik. Yeter, biz elimizin tersiyle böyle vuralım ki halkın ne olduğunu görsün. Bu halk tankların üstüne çıktı. Darbe dediler, darbeyi durdurduk. Bir de bunları durduralım.
The psychological factor, losing capital, losing one of two big cities in Turkey, could be perceived by voters as the beginning of the decline. That's why he is a bit worried. Not a bit worried, actually. I mean, quite, quite worried.
Kızgınlık, küskünlük, ders verme hissiyatı başka şeydir. Sandıkta milli iradeye sahip çıkmak başka şeydir.
Buyurun. AK Parti'ye ben oyumu vermeyeceğim.
Kime vereceksin?
Ama düşüneceğim, iyi düşüneceğim abi. Yerine göre belki oyu da kullanmayacağım. O kadar sıkıldım.
Şimdi ne var biliyor musun? Mükemmelliyetçi bir yaşam oldu artık. Herkes lüks istiyor. Onun için Allah bunları başımızdan etmesin. Oyumuz AK Parti'ye inşallah.
AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum. Çünkü yıllardır kendimize geldik. <laughs> Her şeyimiz rahatladı maddi manevi.
Değiştireceğiz. Yeter, ne fabrika kaldı, ne tarla kaldı, ne tapan kaldı. Bu bilene rehinli bu. Bu bilene ipotekli. Bankada bu bilene ipotekli.